2-2-2021 2 Şubat 2021 günlerden salı, İsmail Küçükkaya ile Hakikat Yolculuğu. Biraz sonra bana yardımcı olan bütün ekip arkadaşlarımı sizlere tek tek de tanıtacağım efendim. Bugün yaz defteri dedik. Dün danışmanımla çalışırken ortaya çıktı manzara. Bu sabah ekonomi ve esnafa dair pek çok haber, üreticiye dair pek çok manşet sizlerle olacak. Özel dosyalarımız var. Yeni yıl zamlarla geldi. Çok özel çalışmalar yaptık bu konuda. Aşı, koronavirüs, dün İsmail Balık hocamızın yaptığı açıklamalar ışığında güncel bilgiler ve dün Bakanlar Kurulu'ndan sonra açıklamalar yapan Cumhurbaşkanı ve AK Parti lideri Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar. Muhalefetten iktidara gelen salvolar, iktidardan muhalefete yönelik eleştiriler. Her birini konuşacağız. Spor dünyasından flash transferlerle ilgili özel haberler ve hazırlıklar. Bugün dop dolu bir gün ve gündem bizi bekliyor efendim. Bunun dışında da sizler için hazırladığımız sürprizler var. Saat 11'e kadar bu sabah yolculuğumuz devam edecek. Etiket yaz deftere. Nereden çıktığını anlatacağım. Boğaziçi Üniversitesi'nde meydana gelen gelişmeleri de sizlere detaylı ve yansız bir şekilde aktaracağız. Ki iktidarıyla muhalefetiyle halkımız bunu öğrenmiş olsun diyorum. Yönetmenim İrfan Tomakin'den rica ediyorum. Günün ilk haber yolculuğuna gazete manşetleriyle buyurun başlayalım. Cumhuriyet Gazetesi'nin ilk sayfa manşetiyle başlıyoruz efendim. Boğaziçi baskını. Kayyım rektörden sonra polis de üniversiteye girdi. 156 kişiye gözaltı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atadığı kayyım rektöre karşı öğretim üyeleri ve öğrencilerin gösterileri sürerken Boğaziçi Üniversitesi'nde polis ve güvenlik görevlisi şiddeti de arttı. Dün gündüz saatlerinde Etiler'de toplanarak üniversiteye yürümek isteyen öğrenciler aşağı bak, toplu gezmek yasak denilerek gözaltına alındı. Akşam saatlerinde özel güvenlik görevlilerinin kampüs içinde öğrencilere sopalı müdahalesinin ardından çevik kuvvet üniversiteye girdi. Polisin direniş nöbetine yönelik sert müdahalesi sonrası onlarca kişi daha darp edilerek gözaltına alındı. Toplam 159 gözaltından sonra sosyal medyada binlerce kişi aşağı bakmayacağız paylaşımı yaptı. Muhalefet ve iktidar partilerinden bu konuda gelen açıklamaları da sizlere aktaracağım.